Selamünaleyküm değerli dostlarım. Gazi Fishing'den, mağazamızdan tüm dostlarımıza sevgiler, selamlar olsun. YouTube'a çok fazla vakit ayıramıyoruz ama çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mağazamızı ziyaret eden dostlarımıza bilgimiz dahilinde, tecrübemiz dahilinde ve onların bilgileri tecrübeleri dahilinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Benim YouTube platformumda şok ipleriyle ilgili çok fazla videom var. Daha doğrusu makineye nasıl bir kalınlıkta ip saracaksınız, şok nasıl yapılır bunu anlatıyoruz. Ama şöyle bir olay var arkadaşlar. Her bilgi her insana hitap etmiyor. Bu biraz da kullanıcının tecrübesiyle alakalı bir durum. Mağazaya geldiğiniz zaman burada karşılıklı konuşarak tecrübenize göre veya aldığınız malzemeye göre biz size yardımcı oluyoruz. Her makineye her ip sarılmıyor. Yani şöyle ki örnek vereceğim. Burada üst segment bir makine var. Burada da dostumuza bir tane giriş seviyesinde ilk defa olta atacak, öyle değil mi?
Evet, evet.
Dostumuz ilk defa olta atacağını söyledi. Şimdi ben YouTube'da video çekerken sizlere tavsiye veriyorum. Diyorum ki arkadaşlar ipiniz ince olmalı diyorum. sıfır on altı, hatta daha kışın sıfır on üç daha da inceltin. Bunun önüne de sıfır yirmi üçten şok yapın diyorum. Ama bu adam daha bu balığa yeni başlamış. Hayatında ilk defa olta alıyor. Düğüm nedir bilmiyor. Ben şimdi bu arkadaşımıza çok ince bir ip sarsam, önüne de şok yapsam, nereye gitti, attı, dibe taktı. Çektiği zaman nereden kopacak? Şoktan kopacak. Ne yapacak? Orada o düğümü yapmak zorunda. Bilmiyorsun ve bocalayacaksın.
Doğru.
O yüzden arkadaşımızın tecrübesine göre bir ip sarıyoruz. Yani o acemiliğini atacak. Acemiliğini attı. Dedin ki artık ben atabiliyorum. Ama makinamdaki ip kalın. Bunu ne yapacağız? Geldiği zaman bize tekrardan makinamdaki ipi söküyoruz. Bu çöp olmuyor. Bunu bir makaraya alıyoruz. Bir ince ip sarıyoruz. Söktüğümüz ipi de şok ipi olarak sana geri veriyoruz. Çünkü artık sen bu işi öğrendin. Şok nedir? Nasıl yapman gerektiğini biliyorsun. Meralarda fazla da vakit harcamayacaksın. Öğrendin. Artık yapabileceksin. Hasan Bey aynısı.
Benim başım.
Hasan abiye de aynısını. Geçen yıl Hasan abiyi de çek şöyle. Bizim konu mankenimiz. Fix, hiç değişmez.
Aynen.
Hasan abime de geçen sene
Ve yakında bu karşılık ister Hasan abi.
<laughs> istiyor zaten. Ben diyor.
Yani alttan alttan da ben anlamamazlığa veriyorum.
Şimdi Hasan abiye geçen yıl o da Boğaz'da ilk kez. Şimdi şunu da söyleyeyim. Dostumuz sen nereden gelmiştin? Bart yani yok.
Kartal Bartın.
Bartın'da avcılık yapıyordun.
Evet.
Yani bu iş öyle bir iş ki arkadaşlar. Her yerin, her yörenin iklimi nasıl farklıysa balıkçılığı da farklı. Bartın'da çinekop tutabilir, Boğaz'da da tutuyoruz ama Bartın'da üç metrelik bir olta ile kayalıklardan çok güzel balık böyle olduğu alır.
Tabii tabii.
Ama üç metrelik oltayla Boğaz'da bir şey yapamaz. Her yörenin balık avı disiplini farklıdır. O yüzden biz de benden şehir dışından tavsiye istiyorlar. Gidip görmediğimiz yer, bilmediğimiz yer, havası nedir, nasıl bir meradır bilmediğimiz için ne yazık ki şehir dışına ürün böyle önermesi yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik yine şeye, burada dostuma anlatıyorum. Böyle bir ekipman aldı. Şimdi böyle bir ekipmanın hakkı da ince bir iptir. Ve yine özellikle de söyleyeceğim.
Burada reklam gibi olmasın da Daiwa sıfır on altı J-Braid sardık. Sana sardığımız ip de ekonomik sıfır on sekiz. Aslına baktığın zaman ya arada bir fark yok gibi sıfır on altı sıfır on sekiz. Ama fiyat farkı var. Bu şu an günlerden on üç Eylül iki bin yirmi dört bin sekiz yüz elli liralık bir ip. Seninki dört yüz liralık bir ip. Senin ipin sıfır on sekiz yazıyor ama aslında sıfır yirmi beşe tekabül ediyor. Çünkü neden? Ucuz malzemede insanlar o kuvveti sağlayabilmek için etiket değerini düşük gösteriyor. İpi kalın veriyor. Çünkü bu bir teknolojidir. Anlatabiliyor muyum yani?
Evet.
O teknolojiyi yakalayamadığı için senin ipin üzerinde burada sıfır on sekiz yazıyor ama sıfır on sekizle alakası yok. Ve işte mağazaya geldiğiniz zaman da biz müşterimize bunun bilgilendirmesini yapıyoruz değerli dostlarım. Her iki dostumuza hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde güle güle kullansınlar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Siz de bu kaliteli hizmeti, bu sıcak ortamı yaşamak istiyorsanız Ali Beyköy Yeşilpınar'dayız. Pazartesi, perşembe günleri kapalı. Haftanın diğer beş günü açığız. Elimizden geldiği kadar her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli dostlarım. Şimdiden ayağınıza sağlık, kesenize bereket. Beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayalım. Bunu da videonun sonunda bonus olarak ekliyorum. Şimdi burada sıfır on altı, gerçek kalınlığı sıfır on altı olan bir ip ve bu iple ağır kurşunlar atılamayacağı için önüne on metre şok yapacağım. Çünkü arkadaşın aldığı takım bunu istiyor. Diğer takım neydi? Acemi takımı. Bunda normalden daha kalın. Yaklaş yegen bir. Bakın. Kalınlıkları belli oluyor mu net bir şekilde? Şöyle göstereyim.
Evet.
Belli oluyor mu?
Belli oluyor, evet.
Evet, bakın çok bariz belli oluyor. Şimdi bu ipi diğer arkadaşa yapsaydım sahada çok sıkıntı çekecekti. Kopacaktı, edecekti. Şimdi bu iple öğrenecek, gelecek. Ondan sonra biz yeniden daha güzel, daha ince bir ip saracağız arkadaşlar. Bunun önüne de Albright düğüm atıyorum ben arkadaşlar. Burada gelin birlikte atalım. Hasan Bey sen de izle istersen. Bakın şunu da göstermek istiyorum. Şöyle markayı şey yapalım. Normalde burada da sıfır on sekiz yazıyor. İp kalınlığı görünüyor mu?
Evet.
Ama bu bir şey. Yani etiket arkadaşlar. Adam buraya bunu yapıştırmış. Yani buraya her şeyi yazabilirsiniz. Biz buna bakmıyoruz. İşte tecrübe burada ortaya çıkıyor. Biz sadece buradaki etiket değerini baz alarak ya da bir kamışın üzerinde mağazamıza geldiniz. Kamışın üzerinde üç yüz gram atar yazıyor. Ben ona bakmıyorum. O gerçekten onu atıyor mu atmıyor mu, o karşılığı veriyor mu? Benim için önemli olan odur. Gazi Fishing'i tercih etmek isterseniz, hani bazen diyorsunuz ya çok uzak şudur budur. İşte bu sebeple tercih edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu sebeple tercih ederseniz emin olun pişman olmazsınız. Albright düğümünü şöyle göstermek istiyorum. Bu şok ipimiz. İki kat yaptım. İnce ipimi aldım. Buradan alttan geçirdim. Şöyle götürüyorum. Bir on tur ileriye doğru sarıyorum.
Bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Belli bir yerden sonra sayma değil artık göz kararı. Bakın böyle bir sardım. Sen de gördün. Siz de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Daha sonra geriye on gittiysem beş geliyorum mesela burada. Biraz daha seyrek geliyorum. Alttan şey yapmıştım. Bu sefer üstten atıyorum ipi. Çıkmasın diye. Bakın şöyle bir oldu. Böyle ıslatıyorum ve en önemli detay burada biraz sabır gerekiyor. Yavaş yavaş. Yani şu ip birbirinin üzerine çıkmayacak. Burada yavaş yavaş yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu görüyor musun? Siz de görün arkadaşlar. Bakın ne kadar pürüzsüz oldu. Evet. Bunu yaptın ama burada bir detay daha var. Bunu eğer evde bir pense gibi bir şey varsa bununla iki uçtan çekersen şöyle daha iyi sıkılarsın. Ve en önemli hususlardan bir tanesi düğümleri çok sıfırdan kesmeyeceksin. Bakın şurada biraz boşluk bırakacağım. Gördün sen de. Eğer bunu bırakmazsan bunlar mumlu ip olduğu için kayar. Kayma yaptığı zaman da ip çözülür. Evet. Bakın düğüm budur. Evet, şimdi ne kadar yapıyoruz? Normalde ortalaması en az iki kamış boyudur. Ama ben on metre yapma taraftarıyım. Neden? Çünkü kesme payı. Kesiyoruz, bazen uçtan kopuyor kurşun tarafından. İpin geri kalanı çöp olmasın diye ben şöyle karışım ile iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Sen şimdi oldu. Eskaza bir şey dibe takıldı. Şokun şöyle bir güzelliği var. İpiniz dibe takıldığı zaman normalde ipin tamamının ortasından bir yerden de kopabilir. üç yüz metrenin yüz elli metresine gidebilir herhangi bir yerden.
İhtimaller çok.
Ama bu şoku yaparsanız genellikle hep şoktan kopuyor arkadaşlar. Ana ipinize hiçbir zaman zarar gelmiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi ve yorumda yaparsanız arkadaşlar çok seviniriz. Unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.